Diyarbakır Olgunlaşma Enstitüsü Süs Taşları Sempozyumu 20 Aralık 2024. Diyarbakır Olgunlaşma Enstitüsü 20 Aralık 2024 tarihinde Süs Taşları Sempozyumu gerçekleştirdi. Olgunlaşma Enstitüsü GAP İdaresi, Diyarbakır Valiliği Yatırım İzleme ve Koordinasyon Başkanlığı ve Diyarbakır İl Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliğiyle Diyarbakır İl Milli Eğitim Müdürlüğü Konferans Salonu'nda gerçekleşen sempozyuma akademisyenler, öğretmenler, maden mühendisliği öğrencileri, meslek lisesi öğrencileri, ilgili alan usta öğreticileri, kuyumcular odası üyeleri katıldı. Alanında uzman akademisyenler ve sektör profesyonellerinin konuşmacı olarak katıldığı sempozyum yoğun ilgi gördü. Gelenekten el alan Olgunlaşma Enstitüleri geleceğe köklü izler bırakmaya devam ediyor.